Bir millet arasında zina çoğalınca Allah onlara öldürücü hastalıkları musallat kılar. Hem zina nasıl çoğaldı ki nasıl çoğaldı? Nasıl çoğaldı ki nasıl çoğaldı? Yani bu normalde Osmanlı'dan itibaren süre gelen bir hastalık bu. Osmanlı'dan itibaren. Bu hastalık artıyor. İslam dünyasında hızla artıyor. Müslümanların arasında hızla artıyor. Yani çünkü bunu yasaklayan bir kanun yok. Bir ülke düşünün, fuhuş devlet eliyle yapılıyor. Devletin müsaade ettiği fuhuş evleri var. Ama bunun müsaadesini sakın ha Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hemen suçlamaya kalkmayın. Bu Osmanlı'da başlamış. bin sekiz yüzlerde. Öyle bunu kalkıp da işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti işte bilmem ne evleri açtı. Böyle, böyle hamagatlık yok. Osmanlı'da resmi devletin müsaade ettiği ilk genel evleri var. bin sekiz yüz yirmi ikilerde ilk açılan genel evi. İstanbul'da. Sonra değişik illerde, değişik ilçelerde. İşte tanzimatçılar getirdi, şunlar getirdi, bunlar getirdi. Bırak kardeşim ya. Onun altına devlet imza attı mı? Attı. bin sekiz yüzlerden itibaren fuhuşla alakalı sıkıntı var ülkede. E devam ediyor bu.